Sevgili günlük diye başlayacağım bugün kaçmayın hemen şunu sormak istiyorum sizce günlüğü gerçekten sadece böyle e, pomponlu ya da tüylü kalemleriyle e, ergenç kızlar mı yazar? Peki hep böyle gibi algılanıyor ya günlük yok bize gelmez o işler biz yapmayız falan deniyor günlük yazmak acaba gerçekten böyle çocuk işi ise acaba hatta da hep kız çocukların için? Eğer gerçekten. Neden çok büyük liderlerin hep günlükleri var? Hiç düşündünüz mü? Çok büyük yazarların, çok büyük liderlerin Atatürk'ün de var, Mustafa Kemal Atatürk'ün de var ve yani böyle hatıratlardan, tabii her gün her gün yazmamış olabilirler ama bu hatıratlardan biz e, çok ciddi anlamda bilgi ediniyoruz. Peki şimdi size ben ben başka bir şey anlatsam? Günlük yazmak aslında insanın gelişmesi için bir zorunluluktur biliyor musunuz? Kendi tarihimizi kaydetmek neredeyse bir zorunluluktur. Şimdi bir e, çift vardı tanıdım. Evlilik terapisine gitmişler. O da böyle bir sürü bir şey vermiş. Şunu yazın, bunu yazın, ödevler, ödevler, ödevler. En son eşlerden biri demiş, ben bunu yapmam ya, boşver, boşanmıyoruz zaten demiş. Konu kapanmış. Yani ee, okumaya üşenen bir toplum olduğumuz kadar ki bunu asla yergi olarak e, algılamayın bu bir saptama neticede e, sınavlardan ve kitap satışlarından falan belli ee, yazmaya da üşeniyoruz. Yani çok ilginç bu konuda bizim kendi üzerimizde çalışamamamıza sebep oluyor ilişkilerimiz üzerinde çalışamamamıza sebep oluyor yani biz neden bunu böyle tutmuyoruz ki? Şimdi burası kendime iyilik yapasım var kanalı. Yani burası spesifik bir kitleye hitap ediyor. Duygusal zeka, sosyal zeka üzerinde çalışmak isteyen, hani ben nasıl giderim de bir işte daha başarılı olurum, hayatta nasıl daha mutlu olurum gibi konular üzerinde kafa yoran ve gelişen kişilerin kanalı burası. Dolayısıyla eğer sizin için bir şey ifade etmiyorsa hemen geçebilirsiniz. Şimdi bu önemli şahsiyetler günlüklerini yazarken tabii ki tam böyle tarih yazılıyor ve onlar da bir yandan yazmış. Ama bazı yazarlara bakarsanız gayet bizim öyle e, filmlerden falan gördüğümüz sevgili günlük şeklinde yazıyor yani. Ya da işte birilerine mektup olarak yazıyor ama onu aslında önce göndermemiş yani bir şekilde kendinde saklı. Şimdi sürekli şimdi diyorum evet. Ay yani nasıl nereden başlayacağımı bilmiyorum hayatımda aldığım üç tane eğitim vardı. Üçü de Türkçe. Aa, bir tanesi Türkçe. Bir tanesi Türkçe ama Türkçe olan aslında oyunculukla alakalı bir şeydi. Yani ben oyuncu değilim ama e, senaryoda yazdığım için ve metin yazdığım için tabii onların da nasıl çalıştığını, nasıl hazırlandığını e, bilmem gerekiyor ki karakterleri daha rahat e, oluşturabileyim. Neyse böyle bir tiyatro şeyinde dersinde bir kitap okutuldu. Julia Cameron diye bir hanımefendinin ve e, sanatçının yolu diye bir kitap. Diyor ki hayatınızda ne zaman tıkandıysanız, neden böyle diyor? Kitabın adı Sanatçının Yolu. E Ben sanatçı değilim o zaman benimle ne alakası var diyeceksiniz şimdi. Ama hayatınızda ne zaman tıkandıysanız aradığınız çözümü beyninizde üreten yerle yaratıcı fikirleri size veren yer aynı. Yani eğer işte ya şu toplantıda şöyle işte ne bileyim ihalede şöyle bir sorun var diyorsunuz diyelim ki, biraz saçma bir örnek oldu ama onda bile ya da bir sunumdaki sorununuzda ya da eğitiminizle alakalı bir sorunda size çözümü sunacak olan beyninizdeki yine yaratıcılık merkezi. Dolayısıyla eğer hayatınıza tıkandıysanız aynı rutini yaşayıp duruyorum böyle hani çarkın içinde hamster gibi hiçbir yere varmıyor. E sonuçta ne oldu? Çarkı bir tur daha döndürdük çok şükür deyip geçiyorsanız eğer o zaman bir sorun var demektir. Yani bunun üzerinde çalışılması gerekiyor demek. Nasıl ki ünlü yazarlar yazmış ya da kendilerini unutmasın diye liderler not düşmüşse bizim de bunları yapmamız lazım ve inanın bana şimdi anlatacağım ne yazabiliriz ve nasıl yazabiliriz bunu insanlardan nasıl saklarız yöntemlerimi size biraz böyle sohbet havasında geçiyor yani bana da yazın bize bilgi ver gerisini istemiyoruz diyorsanız ben bilgiyi verir geçerim ee, ama gerçekten geri bildirimlerinize ihtiyacım var o yüzden lütfen ne tür videolar istiyorsanız yazın. E şöyle şimdi, birincisi, diyelim ki gerçek anlamda kendinizi önemli hissetmiyorsunuz. Diyelim ya onlar büyük adamlar işte koskoca Mustafa Kemal Atatürk ya da koskoca başka işte bir yazar, her neyse Kafka kimse falan diyeceksiniz. E peki, şimdi bakın bizim yaşadığımız şeyi topladığınız zaman ne olacak, ortaya ne çıkacağını düşünüyorsunuz. Bir gün Marmara Üniversitesi'nden bir kop gözlük gitti bir şey olmaz. E Marmara Üniversitesi'nden bir tane profesörümüz geldi. Tarih profesörü tarih dersine girdi. Dedi ki tarih nedir? Biz de müthiş açıklamalar yapmaya çalıştı. Toplumların falan diye. Ondan sonra dedi ki ya çocuk var dedi. Sakin olun bir dedi. Senin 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 dedelerinin hayatının toplamıdır tarih dediğiniz dedi. Bir gün dedi başka başka insanlar buralarda belki oturup sizin hayatlarınızı tarih diye okuyacak. Çok doğru değil mi? Müthiş yani e, ve o zaman şunu düşündüm ben yazdığım zaman ya ülkede şöyle oldu şu gün böyle oldu bugün böyle oldu eskiden annem gazete küpürlerini keserdi yani önemli haberlerin falan hangi konuyla ilgileniyorsanız gidip almanak almak gerçi almana da kimse almıyor artık ama yani o tür bir şey yapmak yerine bile kendiniz hazırlayabilirsiniz. Ve şöyle bir şey oldu ve onun içinde siz neredesiniz? Yani televizyonu açıyorsunuz e, ve ya da sosyal medyaya giriyorsunuz karşınıza bir şey çıkıyor. Çok önemli bir şey olmuş bir ülkede ya da işte ne bileyim deprem olmuş, bir felaket yaşanmış. Bu süreci bu insanlar nasıl atlatıyor? O kadar çok öğreniriz ki geçmişten. Yani biz bir şeyleri yazdığımızda bir süre sonra geri gittiğimizde bakacağız ki ya evet böyle bir şey olmuştu ve ben de kendimi bu kadar çaresiz hissetmiştim. Ve yani mesela depremde öyle oldu. Başımızdaki çatının hiç de aslında bizi koruyan bir şey olmadığını anlamak o bütün kurduğunuz güven duygusunu tamamen yerle bir ediyor. Hani çaresizliğin haricinde. E ama onunla başa çıkabilmişsiniz. Şimdi o kadar zaman geçtikten sonra bakıyorsunuz. Yani hala hayatı toparlanmayanlar var ama Sonuçta onunla başa çıkabildiysek, her birimiz kendi hayatımızdaki depremlerle, felaketlerle, kayıplarla, ölümlerle e, başa çıkabildiysek, demek ki daha fazlasıyla başa çıkabileceğiz. Kısacası günlüğü neden yazıyoruz? Bir, biz ileride tarih olacağız. Yani bizim yaşadıklarımız tarihin bir parçası. Yazmakta yarar var. İkincisi, bunun bize nasıl yansıdığını, kendimizi nasıl hissettiğimizi yazdığımız zaman, günün birinde daha başka bir şeyle karşılaştığımızda ya çaresizim dediğimizde geri dönüp bakarız. Kendimizi hatırlatırız. Ya bunun beteri de oldu ya da bunun belki benzeri oldu ve ben bununla nasıl başa çıktım? Orada bana kimler yardımcı oldu? Ya da ne gibi bir yol izledim de başarılı oldum? Diye bakabilirsiniz. Bir diğer şey klasik anlatılan, bütün eğitimlerde anlatılan o klişe örneği vereceğim. Böyle su şişeleri boş olduğunu düşünün pet şişelerin suyun üstünde yüzüyor tabii haliyle siz de elinizde tutmaya çalışıyorsunuz ondan sonra en son işte bir şişe daha ekliyor bir şişe daha ve siz böyle artık 4 parmak 5 parmak onu tutmaya çalışıyorsunuz e bir süre sonra tutamıyorsunuz bir tanesi bulup diye çıkıveriyor su üstüne ama e ne olacak şimdi hayatımızda bir şey yaşadık, yaşadık. Yo acımadık ki dedik ya da hani iki ağladık, oturduk, bir şey yaptık, bir sohbet ettik falan. Kendimizle ilgilenmiyoruz. Sabah kalkıyoruz sosyal medyada kim kahvaltıda ne yemiş, kim nerede nasıl bir hayat yaşıyor onlara bakıyoruz. Kendi üzerimizde çalışmıyoruz, başkaları ne hissetmiş onlara bakıyoruz. ...yahu bizim hayatımızın hani başrolü bizdik? E biz bu duyguları, o pet şişeleri bastırdık bastırdık. En son bir tane bir adam size bir şey dedi, wow çıldırıyorsunuz. Ya da aslında küçücük bir şey, küçücük bir kayıp yaşıyorsunuz, yıkılıyorsunuz. Yani yıkılıyoruz, niye sunuz diye konuşuyorum, ben de böyleyim. Ama benim şu şansım var, çok çok önce bu eğitimde, bu üç eğitimde aynı şeyi söylediği için genel konuşuyorum. Bu üç eğitimde sürekli söylenen şey günlük yazacaksınız. Hiçbir şey olmadı. Aklına ne geliyorsa yaz. Bugün de ekmeği alacağım da işte karşıya geçerken şöyle çöp var, ne varsa aklınıza ne geliyorsa yazın. Ne oluyor biliyor musunuz? O karışıklık, o duygu yoğunluğu, o öfkeniz, o olayları net ölememek, o böyle hani devedeki kulağa saplantı hali, yani hayatınızda bir sürü önemli şey yapmanız lazım. Siz hala iş yerinde birinin size tavrına takık vaziyettesiniz mesela. Yani e, bütün bunlar geçiyor ve bütün bunlar yanınızda bir terapist olmadan geçiyor. Benim bundan bir karım yok. Size anlatıyorum. E, bu eğitimlere çokça zaman ayırdım. E, i̇şte yani tabii maddi olarak da e, bir kaynak ayırdım. Ben size buradan anlatmaya çalışıyorum. Erkekler ne yapabilir? Ya bizim toplumumuzda bir defteri olup yazmak. Kötü oldu yani şey gibi böyle komik bir şey gibi algılamıyor. Telefonların çok güzel şifreli e, günlük uygulamaları var. Ya da notlar uygulamalarının belirli kısımlarına şifre koyabiliyorsunuz, yazınız. E, ben çok üşendiğim, çok kötü olduğum zamanlarda ses kayıtları tutuyorum. Sonra o ses kaydını dinliyorum. Vov ama üzülmüşüm buna da üzülür mü gibi geliyor. Hem kendi duygusal farkındalığınız gelişir hem de o şeyle hani beyninize dediğiniz zaman ya şu an şöyle şöyle streslerim var ve bununla başa çıkma yolunu beyniniz bulur. Çünkü yani düşünün bir hastalığınız var hiçbir zaman teşhis konmuyor. Nasıl iyileştireceksiniz? Değil mi? Hemen terapiste, hemen psikiyatriste, hemen ilaca, hemen işte her bakın bende terapi var diyene koşmadan önce birazcık kendimizi sevip kendimizle ilgilenmemiz lazım. O yüzden bu kanalın adı kendine, kendime iyilik var. Ve e, son olarak da şimdi ilişkileri dedim ya hani terapist, e, evlilik terapisti. Evlilik terapisti böyle bir şey istediği zaman aslında onu dışsallaştırmalarını istiyor. E, bir şeyi dışsallaştırdığınız zaman ona çok daha mantıklı yaklaşabiliyorsunuz. Ve o zaman diyorum mu o çözülebiliyor. E şimdi ben ne yaptım? Tarihi yazdım bir. Kendi duygularımı, düşüncelerimi falanımı filanımı döktüm artık patlamıyorum kendime bir alan açıldı. Çünkü diyoruz ki artık tahammül edemiyorum. Tahammül ne? Hamaldan gelir. Yani taşımak. Taşıyamıyorum artık. E ağır demek ki bırak kardeşim bir kısmını yükünün. Niye bu kadar sıkı sıkıya tutunuyorsun ki yüküne? Neyse. Ee, üçüncüsü, baştan başlayayım. Birincisi tarihi yazdık. İkincisi kendi duygularımızı bastırmadığımız için bize alan, duygusal dayanıklık alanı oluştu. Üçüncüsü ilişkilerimizle alakalı sorunlarımızı yazdığımız için o kişiye patlamıyoruz. Her seferinde, dördüncüsünü de söyleyeyim sonra anlatacağım. Dördüncüsü de kendi üzerimde çalıştığım için. Kardeşim ben ne seviyorum, ne sevmiyorum. Öyle komik kariyer planlamaları yaşadım ki kendi hayatımda. Şimdi bir gün bir eğitimdeyiz yine. Dediler ki bir şey kur, kendine bir hedef koy. Neyse koydum güzel hedef. Hedef de şu, ee, o zaman müzikle ilgileniyordum yani sahneye çıkıyordum. Falan Almanya'da sahneye çıkacağım. Okey. Almanya'da sahneye çıktım sonra dedim ki ya ben ne yapıyorum burada? Yani çok güzel bir zamandı. Çok eğlenceliydi. Arkadaşlar vardı falan zaten onlarla her şey çok eğlenceliydi. Ama onun benim bir hedefim olmadığı onu öyle zevkim için eğlencesini istediğimi anladım ondan sonra. O yüzden kendi üzerinize çalışırsanız sorunları da böyle hani yazınız diyelim ya. Yazdığınız sorunlara bu sefer pek ne olsun istersin? Ee, bu günlüklerin, Julia e, Cameron buna sabah sayfası diyor. Çünkü sabah yazılması gerektiğini düşünüyor. Biliyorum sabah vaktiniz yok. Yani lavabodayken bile bir şey yapılır ya hani telefona, sosyal medyada. Ben biliyorum, bilmiyorum işte hepimiz? Kettle'ın önünde beklerken bile isterseniz bir ses kaydı yaparsınız ya da e, telefona yazarsınız yani neyse o zaman kendinizi daha tanıdığınız için ve bu şeyde de kanalda aslında ben size orada anlatılan bütün teknikleri anlatıyorum. Yani bu teknikleri ve o bilince ulaşıp tabii ki çünkü mesela zihin yapısı. Bu zihin yapısını alıp ondan sonra bu teknikleri uyguladığınızda bir de günlük yazıyorsanız kendi üzerinizde çalışabiliyor olacaksınız. Bu illa öyle ama ben vizyon panosu yaptım da öyle değil. Ya ben geçenlerde gördüm vizyon panosunu da gülüp geçmeyin. Evet ilk başta çok saçma gibi oluyor ama Yaptım e, yaptığım her şey gerçekleşmiş. Ben onu orada unutmuşum. Vizyon klasörüm var. Yani bir de bende klasör var. Hani böyle kalın bayağı bir şey istiyorum. E, hepsi gerçekleşmiş. Yani oluyor. Çünkü beyninize bunu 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 yapacaksın diyorsunuz ve artık sizin fark etmeden aldığınız her karar sizi o başarıya, o şeye götürüyor. Yani işte böyle kısacası günlük yazmak e, çocuk işi değildir. Günlük yazmanın cinsiyeti yoktur. İlla işte anca ünlüsem eğer yazarım diye bir şey yoktur. Günlük yazmak hepimiz için pek çok sebeple çok çok yararlı. Ve belki de onu saklarsanız istemezseniz yakarsınız, yatarsınız ama eğer saklarsanız bir süre sonra geri dönüp baktığınızda kendi kişisel tarihinizi görmek de çok güzel. Ben bundan bahsetmek istedim çünkü nereye gitseniz size günlük yaz, yaz bunu yaz bunu diyecekler. Ben de anlatmak istedim. Herkesin kullandığı bir tekniktir. Bence psikologlar da yani aslında bunları yaz diye söylüyorlar. Dolayısıyla kendine iyilik yapısı olanlar bunu da yaparlar diye düşünüyorum. Ee, ne zaman yapacağınız kısmını da zaman yönetimiyle alakalı videolarda anlatıyorum. Nasıl yapacağınızı da ayrı bir videoda anlatacağım. Yani çünkü her konuyla alakalı sorular var cevaplamanız gereken. Bugün böyle birazcık modum düşük oldu galiba. Ay nefes nefese de kaldım. Hepinizi çok seviyorum. Videodan en azından birkaç bir şey öğrendiyseniz şöyle bir beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, ve de onun haricinde de yorumlarda başka ne öğrenmek istiyorsunuz falan eğer bana bunu e, yazarsanız ben de yardımcı olmaya çalışırım İçerikleri ona göre e, belirliyoruz kısa videolarında uzunlarını yapabiliriz isterseniz bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın hoşçakalın.